Hafta sonu gittiğimiz o kır gezimizde bize büyük bir yardımda bulundu. Mekana gittiğimizde o mangal partisi planlarını yaptığımızda havanın çok güzel olacağı düşünülüyordu. Fakat mekana bir gittik, bir baktık ki her taraf simsiyah. Her an yağmur yağabilir. Yağmur yağdığı anda ne olur? Mangal olmaz. Yarışma olmaz. Açık havada namaz olmaz. İlahi olmaz, keyif olmaz. Mekana vardık, bütün kardeşlerde bir tereddüt. Ama mangal uzmanları kardeşlerimiz, Allah razı olsun, hemen hızlı bir şekilde mangalı yaktılar. Ama diğer bütün kardeşler bekliyor. Yağmur ha düştü ha düşecek. Yağmur düştü gün çöp oldu, çöpe gitti. Rabbime hamdolsun, mangal yandı. Kardeşler Adanaları, sucukları söylemek ayıp değil. Mangala koydular. Besmele ile dualarla Adanalar, sucuklar hızlı bir şekilde kızardı. Nar gibi oldu, önümüze geldi. Hala herkese tereddüt var. Yağdırma Allah'ım diyor millet. Minik minik çiselemeler oldu. Gelebilirim he dedi yağmur bize. Allah'a şükürler olsun yağmadı. Yemeğimizi yedik, duamızı yaptık. Peşinden yarışmamızı yaptık. 1,5 saat civarı. Son yaptığım 8-10 sohbetteki meselelerden birkaç sual sordum kardeşlerime. Allah'ıma hamdolsun kardeşler güzel cevap verdiler. Bir grup yine şampiyon oldu. Diğerleri peşinden ufak arayla, averaj arasıyla kaybettiler. Yağmur yine yağmadı. Peşinden dedik hadi açık havada rüzgarla beraber, rüzgarın tesbihiyle, ağaçların tesbihiyle beraber bir namaz kılalım. İkindiyi kıldık. Oturduk, dualarımızı yaptık. Yağmur yine yağmadı. Kalktık kardeşler dedik, Allah hepinizden razı olsun. Çıkar ayak karpuzları da yedik. Yağmur yağmadı. Arabalara bindik, hadi bismillah dedik. Yağmur yağmaya başladı. Hepinizin huzurunda bize yardım eden Allah'ımıza teşekkür ediyorum. Rabbim sana hamdolsun. Çok keyifli, çok güzel bir gün geçirdik. İnşallah hayatımızın sonuna kadar Allah'ın yolunda, onun sevdiği hallerde beraber olacağız. İnşallah. Mevla Teala cennette de bizi burada, bu dünyada beraber yaptığı gibi beraber yapsın. Cennette bize yedirdiği buradaki nimetlerden çok daha güzellerini yedirsin. Hepsinden önemlisi cennette bizi peygamberleriyle komşu etsin. Amin ya mu'in.